Evet, 2023 yılına heyecanla başlamıştık. Tabii turizmde heyecansız günü yok. Ama depremin oluşu, seçim atmosferine girişimiz biraz bu heyecanımızı kırmasıyla birlikte umutlarımız devam ediyor. Türkiye'de her şeyin biz güzel olacağını, turizmin daha da ileri gideceğini, özellikle Çanakkale'nin yıldızının daha fazla parlayacağına inanıyoruz. Çanakkale'miz hem Türkiye açısından Türkiye turizminin 100. yüzyıl Türkiye'sinin yıldızı olacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte Çanakkale her zaman bir tarihten gelen ve tarihi devam ettiren, insanların tercih ettiği bir destinasyon. Hem tarihi açısından hem doğasıyla hem denizleriyle, plajlarıyla, yiyeceği içeceğiyle, peynir helvasından peynirisinden, zeytinine, zeytinyağına, her şeyde bir ekolojik bir alan. Bu açıdan da biz turizmciler daha çok insanların bizi tercih edeceğini düşünerek umutlarımız sürüyor. Ayrıca yapılan yeni yollar, Kaz Dağları'ndaki tünellerimiz, otobanın Küpe Köprü'nün 1915 köprüsünün açılması hem bir reklamasyon hem de ulaşım ağlarının genişlemesiyle birlikte Çanakkale'ye ulaşım çok daha kolay oldu. Özellikle Anadolu'nun bağlanmasından sonra herhalde bu 1-2 sene içerisinde daha iyi bir noktaya gelecek. Bir de denizlerimizi kullanabilirsek bu konuda Çanakkale turizmde daha başarılı olur. Herkesi Çanakkale'ye bekliyoruz. Çanakkale herkesin görmesi gereken, yaşaması gereken bir il diye düşünüyoruz.